Karışık çerez 77 let's go. Bambaşka olaylarda falan böyle yazarlar yazarlar anlatırlar ya. Bunların hiçbirini anlatmaları gerek yoktu. Onu sadece böyle potresini çizselerdi bütün kainatı anlatabilirlerdi ama sanırsam onu gülüşünde kayboldu. Gözlerinde, sarışın saçlarında, endamında kapı kapı dolaşıp anlatıyorum. Bu da sanırsam uğradığım en güzel kapı olacak. Günün birinde Azrail onun kapısına gelirse yan odada benim ismimi versin. Ebonibon var orada desin. Kendi ömrümden bir parçayı ona verdim. Gelsin benim canımı alsın. Ona dokunmasın diyorum. Tanıştırmak isterim kendisiyle. This is the best in ever. Sen. Wow, amına koyayım. Look at this. Oha. Oğlum <laughs> bu Evo ne <gülüyor> olmuş <gülüyor> şey. adamı böyle? Aşk adam abi. olmuş. <laughs> Oğlum sen de bari aşk yok. adam. O sadece altında şort mu var onun? Ondan başkasına bakamam. Gidiyorum okula gelir. Kendi görevinize dikkat edin. Goat amına koyayım. <laughs> Nasıl ya? Oğlum championsa bunlar gelecek işte ha. <laughs> <laughs> Açılış şov şey değil mi? Darth Vader, Spider-Man halay çekiyor ama <laughs> rakı. İkiyim de 15. en kutlu olsun. I made this. Indent in the sand, so it doesn't hurt when I lay face down. <laughs> it's all about comfort. <coughs> you missed. Oh, yeah. What is this place? This is heaven when the rhythm start to play dance with me make me sway like a lady. that's that magic? <laughs> yeah, I can do. Can you do magic? Yeah. Look at this. I have this bracelet. In three seconds, it's gonna disappear if you close your eyes. <laughs> Now look. Yanıltı ve şaşırt. What? Yeah, Sigma. Bana hazır bitmişken. Kim olacak biliyor musunuz? Ne oluyor? Tolunay'ı götten. ark konuşacağım ayıp olacak. Televizyona belki zarar gelecek. Yani ondan dolayı kendi çok zor tutuyorum kendimi. Çok iyi. Abi bir soru sorabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyiz? Abi Türkiye'yi tek kelimeyle açıkla. Ne? ne? Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın? T. Açıkla. Türkiye. <gülüyor> <gülüyor> Bunu yaşadın mı hiç Kemal? İyi. Şu olayı. Hani oyun bitince uyuyacaktın? Neden üst sahip duruyorsun? Hiç yaşamadım abi. Neyi? Ya ha, oyundasın. mi? Aynen oyundasın. Flörtün işte darlıyor. Aman ha korum oyunu ya. Ahahahahahahahah. Ağabey çeker yazar. Beyni durdu ya, neyi? <laughs> Dila Kolcuoğlu 14. yayınlıkta olsun Dila'cım hoş geldin. Wow. Nice bel hocam. Oy. Güzel geç. Youtuber oluyor adam. Hadi koş bakar <laughs> Adam yanlış şey yapma saçı götürmeyin abi. Aa Ferit Ferit. Oo, şey güzel. Konsey biz oy vereceğiz seninle. Konsey Seni mi? Bekliyordum bak. Neye oy vereceğiz? Konsey jüri Fenerbahçe mi? baş başkanı değil de. Şam Neydi lan? Ne, ne olur? diyorsun o hepsini saydın Şampiyon. Konsey üyesi. Konsey üyesi. Ha yönetim kurulu üyesi mi? Evet evet. Kongre, kongre üyesi. Kongre üyesi. Niye oluyoruz kongre üyesi? Maçlara gideceğiz. <laughs> Sırf o yüzden değil mi? Yoksa umrunda değil yönetimsel bize. olaylar falan. Oğlum hani bu yıl Fenerbahçeliydik? E, tamam gideceğiz ama her yıl Fenerbahçeliyiz bir zaman okuyayım. Senin gibi değiliz. Göte bak ya. Hani bu yıl yılda. <laughs> <diyor. gülüyor> ama bu yıl güzel oldu ya takım. Baba ben yurt dışında Dinamo Kiev maçı. Yarın maç var ha ya Kemal. Yarın Dinamo Kiev maçı var. Ben bayağı bilet aradım sana da sürpriz yapayım dedim geldiğinde. Ha. Ama bulamadık. Tamam alamadık. şey yaparız. Az ayrılmış. Şey yaparız ya. Evden izleriz falan. Öyle bir şeyce. Evet evet öyle bir şey yaparız. Ayarlıyorum da maçlara sadece üyelikle gidilmiyor ağlarım diyor. Bak Doğancan burada. Doğancan bize bilet lan ne olur lan. Lan Doğan, Doğan Can'ın da zaten Doğan Can çözemedi. İlk kez bir şey istedim. Kendine artık. de mi çözemedi? Kendi gider tabi ama. Ne? Gidiyor mu kendi? Gidiyor tabi oğlum niye gitmesin? Biz Fenerbahçe influencer olsak ya? Kongre üyesinin Twitter'da duyum vermesi şart by the way. Duyum derken? Ben Kongre üyesiyim. Tweet mi ben atalım ya? Yani? Siktir lan derler. Sen Kemal öyle bir tweet atıyorsun. Aşağı ben öyle bir şey yazıyorum. Siktir orası bir çocuğu şey derler. Transfer duyumu. Kimi alacağız oğlum biz takıma? Nasıl transfer yani? Transfer ya? haberi mi atlamı? Nasıl yani? <laughs> biz şey mi sallayacağız mı? Ha, transfer haberleri falan mı vermemiz gerekiyor Twitter'dan? Gelebilir mi yazacağız birine mesela? Alalım mı Ronaldo'yu? Halfi dördüncü en olsun. Teşekkürler canım. Ferit başkan seçimlerinde oy moyu veriyor musun? Evet. Düşünsene gidiyoruz seninle böyle. Kemal oraya mesai harcamak lazım. Öyle kongresi olduğumla olacak iş değil yani. Para veriyorum. İlgilenmek lazım salak. Papayaro 8. en olsun. Hit him! Hit him! She said somebody's in there. The next one. no <laughs> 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 Bro, you speak German, right? Yeah. What the fuck? Bonjour. <laughs> That's Frost. France <laughs> or

Salak ya bir de hırslı hırslı tarıyor ya. <laughs> Allah kurtarsın. ne <laughs> <laughs> böyle geldi? Ne anlamadım arkadaşımız? <laughs> Dokuz. 9 OLD Pilot geliyor. Oğlum, bu yasak değil mi Ferit? Bunu biz konuştuk da. Ne yasak değil mi? At, at, olmadan adamın ay adam olmadan atın koşması. Sayılmıyor diye biliyorum ben. Sayılmaz değil mi o? Aynen sayılmıyor. Jockey yoksa sayılmıyor diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Sayılıyor falan dediler. De Okey siz ya. yasak mıdır? Okey değil lan jockey amına koyayım. benim chat ya, benim chat. Oha! <laughs> Şaka mı? Ya abi bu var mı TR'de? Var var. Amerika'daymış Amerika. Bana da bunu çiğdem attı Çido. Oğlum Amerika'da çok iyi. Yapılmış. <laughs> Bundan. Yanlıya yanlı, yanlı <laughs> <laughs> Relax and take notes while I take tips of the arabaları var. Ferit'in ar Ferit arabamı gömdü beni oğlum. siktir. 500 yapıyor. Kemal benim de şey ışık kılıcım var ha. Nasıl ışık kılıcım var? Var. Işık kılıcı mı aldın sen böyle? Evet. Var. Bitch. Why don't you tell Bak işte. Ne kimin oğlu? Ali kokulu. <laughs> yes, it's the chef really said... just... şey mi lan o? Evet, hi oğlum işte. Ama yedin ama ilk başta. Esma ikinci en olsun canım. Sanırım. Audi TT. Şizo'nun sevdiği araba. Ne Şizo bundan alacakmış. TT değil lan bu. TT değil mi lan? RS8 mi? mi? Ne var ya? Ha. Ha. TT alacakmış Şizo. TT mi alacakmış? Ha, haftaya alıyormuş. Bu büyük bir adam değil mi ya? Haftaya alıyormuş. Alır ya. Tabii ya haftaya bir de. Aa bu eleman iyiydi. Ben bu yeni izledim. Meriz'cim TR3 20 ay çok teşekkürler Meriz'cim. Hoş geldin balım. Çok sağ ol TR3 senin için. Fast Make 15 ayda çok teşekkürler. Special Force 11 aydır. HG HG Brom. Kemal'e zayıflamışsın ha. Ben mi? Allah zayıflamışsın Yok ya hafta Az önce ayağa kalktım ya. Zayıf Zaten ben bayağıdır zayıfladım. Yani. Bir ay önce de aynıydım. Ama iki ay önce daha kilo oluyordum. Hadi hadi spor Kemal. Sabah gidiyorum ben geliyorum.